Evet gençler, merhabalar. Bugünkü konumuz on sekizinci yüzyıl ve on dokuzuncu yüzyıl felsefesi. Şimdi on sekizinci yüzyıl felsefesi aydınlanma çağı olarak adlandırılıyor. Burada sözü edilen aydınlanma, insan aklının aydınlanması, karanlık dönemden kurtulmasıdır. Peki bu nasıl sağlanacaktır? Bu insanın en başta kendi aklını kullanması, dogmatik düşünceden kurtulması, bilim ve felsefeyle din ve diğer kalıp değişmez kabul edilen yargılardan uzaklaşıp özgürleşmesiyle mümkün olacaktır. Peki biz on sekizinci yüzyıl felsefesi dedik. on sekizinci yüzyıl felsefesinin genel özellikleri neler? Bunlara bakalım. Birincisi gençler, dogmatik düşünceye karşı olarak ortaya çıkmıştır diyor. Dogmatik ne demekti? Katı, sınırları olan ve değiştirilemeyen, e, sorgulanmaya açık olmayan da. Peki gelelim ikincisi, bireyin mutluluğunu ve özgürlüğünü temel alır. Şimdi gençler biz şunu bir hatırlayalım. on sekizinci yüzyıl felsefesinden önceki çağımız Orta Çağ olarak tanımlanıyordu ve Orta Çağ skolastik düşüncenin hakimiyeti altındaydı. Yani insanların özgür düşünmelerinin mümkün olmadığı, sorgulamanın olmadığı, Papa'nın ve kilisenin baskın olduğu dönemden bahsediyorduk. Şimdi on sekizinci yüzyıl felsefesiyle beraber bu değişmeye başlayacak. Üçüncüye geldim. Evrenin rasyonel ve açıklanabilir olduğunu kabul eder. Gençler rasyonel ne demekti? Akılcı demekti. Evet, akılcı. O zaman ben dinin buyrukları altından çıkacağım. Daha fazla akla yöneleceğim demek. Geldim. Doğa bilimlerinde deneysel yöntemlere baş, başvurulur diyor. Biz skolastik düşünce için demiştik ki atın ağzındaki diş sayısının bile sayılamayacağı, bunun bile yasak olduğu söylendiği bir dönemde. Dolayısıyla biz deney yapmak burada artık işin içine girmiş. O zaman burası da önemli bir basamak. Devam ediyorum. Yeniliğe, gelişmeye ve değişime açıktır. Burası da yine daha önceki dönem, döneme göre bir basamak ileri gittiğimizi bize gösterecek. Geldim, hümanizm akımını benimsemiştir. Gençler hümanizm akımı ne demekti? İnsancıl olmak, insan sevgisi. Dolayısıyla insanı sevmekle işe başlamışlar. Doğa bilimlerinin yanında insan bilimleri de önem verilmiştir. Bilginin halka ulaştırılması ve halkın da aydınlanması hedeflenmiştir diyor. Geldik şimdi on sekizinci yüzyıl felsefesinin temel problemleri, yani biz on sekizinci yüzyıl felsefesinde filozoflarımız hangi problemleri ele almış, neleri incelemiş buna bakacağız. Şimdi gençler, temel felsefe alanları olan varlık, bilgi, değer konuları bu dönemde ele alınmıştır diyor. Biz e, Orta Çağ için şunu biliyorduk. on yedinci yüzyıl için, on beş on yedinci yüzyıl aralığı için şunu biliyorduk. Diyorlardı ki bize bilim yok, varlık, bilgi, değer bunlar sorgulanmaz. Bunlarla ilgili çalışmalar veya bunlarla ilgili gelişmeler bir kenarda duruyordu. Sadece dini boyutta açıklamalarımız vardı. Şimdi ise bunlarla beraber, yani varlık, bilgi ve değerin işin içine girmesiyle beraber biz aslında neye dönüş yapmış oluyoruz gençler? Antik Yunan'daki felsefe alanına geri dönüş yapmış oluyoruz. O zaman biz on sekizinci yüzyıl felsefesi için Orta Çağ tepki olarak ortaya çıkmıştır diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Çünkü Orta Çağ'da kilise mutlak egemen olup tartışma, eleştiri, akıl ve bilim neredeyse tamamen yasaktı. Dolayısıyla yapılan tartışmalar da din merkezi olup değişmez kabul ediliyordu. Otoritelere, yani kilise çevresine ve özellikle Aristoteles'e mutlak itaat istenmiş, teoloji ve felsefe dışındaki bilimler ve bilimsel çalışmalar hor görülmüştür. Din kültürünün temel taşıyıcısı görünümündedir ve felsefe din adamlarının teolojisinin tek elinde dine hizmet etmekteydi. O zaman biz bu dönemle beraber Orta Çağ'ın yıkılmasıyla beraber ne söyleyeceğiz? Antik Yunan'a geri dönüş yapıldığını söyleyeceğiz. Peki biz bu dönemde hangi problemleri ele alıyormuşuz? Bilginin kaynağı, yani bilginin değeri nedir, sınırları nedir, imkanı nedir bunu sorgulayacağız. Ahlakın kaynağı, evrensel bir ahlak mümkün müdür, değil midir? Güzellik problemi, mantık, insan, doğa ve evren ilişkisi, devlet, siyaset ve ekonomi ilişkisi, zihin, akıl ve akılın sınırları, eğitim, dil ve anlatım sorunları demişiz. Şimdi biz ilk basamağımız olan bilginin kaynağı problemiyle başlayalım gençler. Şimdi bunu daha önce bilgi felsefesinde sizlere bahsetmiştim ama burada tekrar edelim. Şimdi bilgi, doğru bilgi mümkün müdür sorusuyla başlıyor bilginin kaynağı problemi. Gençler, kabul edenler ve reddedenler olarak kendi içlerine ayrılacaklar. Kabul edenler arasında biz rasyonalizm akımını göreceğiz, empirizm akımını göreceğiz, kritisizm, e, Sensüalizm, sonra e, entüisyonizm yani sezgicilik akımlarını göreceğiz. Bunun dışında reddedenlerde doğru bilgi mümkün değildir diyenlerde nihilizm, hiççiler, septikler yani şüpheciler, onun dışında relativizm akımı yani bilginin göreceli olduğunu savunan düşünürler ve sofistleri de bilginin, doğru bilginin mümkün olmadığını savunanlar arasında göreceğiz. Şimdi biz doğru bilgi mümkündür diyen rasyonalizm akımıyla yani akılcılık akımıyla başlıyoruz. Akılcılık akımının ilk filozofu Sokrates. Sokrates bilgiler doğuştan gelir diyecek. Yani insanlar doğuştan bilgi getirir. Bu bilgileri dünyada unutur ve hatırlamaya çalışır. Yani bizler dünyaya gelirken bunları unuttuk. Şu anda hatırlamaya çalışıyoruz. Yeni bilgi edinmiyoruz der. Onun dışında arkasından gelen ve Sokrates'in öğrencisi olan Platon. Platon her şeyi, bütün felsefesini idealar akımının üzerine kurmuştur. Ona göre evren ikiye ayrılır. İdealar evreni ve yansıma ya da fenomen olarak isim verdiğimiz evren olarak ikiye ayrılacak. Peki o evreni ikiye ayırdı. Bilgide ne diyecek? Bilgide de diyecek ki eğer ben bir bilgi edineceksem bu doğru bir bilgi ise bu yalnızca ideaların bilgisidir. Neden gençler? Çünkü ona göre idealar değişmez, insanları e, görünüşleriyle kandırmaz ve yanıltmaz. Dolayısıyla bir bilgi edineceksem ve bu bilgi doğru olacaksa ben ideaların bilgisini edinmiş olacağım diyecek. Geldik Platon'un öğrencisi olan Aristoteles'e. Aristoteles hocasından farklı olarak bir şeyler söyleyecek bize. Öncelikli olarak onu eleştirecek ve diyecek ki hayır, evren bu şekilde ikiye ayrılmaz. Yani evreni idealar ve nesneler evreni diye ikiye ayırmıyoruz. Yalnızca tek bir evren var ve eğer ben bilgi elde edeceksem bu doğuştan gelmez. Yani kendinin öğretmeninin öğretmeni olan Sokrates'e, hocasının hocası olan Sokrates'e burada bir karşıt görüş geliştirmiş. Bilgiler doğuştan gelmez, bu dünyada akılla elde edilir. Geldik gençler Farabi'ye. Farabi de bilginin yine akılla elde edildiğini söyleyecek. Bilgiyi ikiye ayırır. Pratik akıl ve teorik akıl olarak diyeceğiz. Şimdi geldik Descartes. Descartes felsefe için Önemli bir filozof. Düşünüyorum öyleyse varım yargısıyla adını sıkça duyurmuş bir filozof. Peki bu düşünüyorum öyleyse varım yargısı nasıl ortaya çıktı? Gençler, Descartes nihilist bir filozof olarak işe başlar. Her şeyden şüphe eder. Bununla beraber her şeyden şüphe ettikten sonra şüphenin bir amaç değil araç olarak kullanılması gerektiğine karar verir ve her şeyden şüphe ederek başladığı serüveninde yalnızca düşünen bir akıl olarak kendi varlığından şüphe edemeyeceğini ileri sürer ve düşünüyorum öyleyse varım yargısına ulaşır. O zaman bilgi görüşünde de rasyonelist yani akılcı olduğunu bileceğim. Hegel'e geldim. Hegel diyalektik yöntem, tez, antitez ve sentezle bilgi sürecini açıklamaya çalışmış. Peki tez, antitez ve sentezle bize ne anlatmak istiyor? Bilgi bir süreç sonucunda elde edilir. Hatta bir örnek verelim. Tez, antitez ve sentezin açık, daha açık, akılda kalıcı olabilmesi için. Çiçekler yaprak açar, yaprak dökülür ve yerine meyve gelir. Şimdi meyve ağaçlarında sistem bu şekilde ilerliyor. Çiçeklerin yaprak açması tez, yaprakların dökülmesi antitez ve meyve de sentez. Yani sonuçta bir ürün ortaya çıkacak gençler. Eğer ben bilgiden bahsediyorsam ona göre, yani Hegel'e göre bir tez, antitez ve sentez sürecinin sonucunda ortaya çıkan bir ürün olarak tanımlayacağım. Evet gençler, şimdi empirizm akımıyla devam ediyoruz. Empirizm akımı deneycilik veya deneyimcilik olarak karşımıza çıkar kaynaklarda. Peki bunlar ne diyorlar? Rasyonalistlere karşıt olarak, yani bilginin akılla elde edilebileceğini savunan düşünürlere karşı olarak ortaya çıkıyor ve diyor ki hayır, bilgi deneyle veya deneyimle elde edilir. Şimdi burada ilk filozofum John Locke. John Locke diyecek ki insan zihni boş bir levhadır. Yani bizler doğuştan bilgi getirmeyiz. Doğuştan bilgi gelmez. Peki John Locke bu düşüncesiyle hangi filozofumla karşı karşıya gelmiş olacak? Evet, tabii ki Sokrates. Neden? Çünkü Sokrates bilgiler doğuştan gelir. Unutuyoruz. Yalnızca hatırlamaya ihtiyacımız var diyordu. Ama John Locke ne diyecek? Hayır, insan zihni boş bir levhadır ve doğuştan bilgi kesinlikle getirmeyiz. Bunun için kullanılan özel bir isim var gençler. O da tabula rasa. Buraya dikkat edelim. Karşımıza çıkabilir. Şimdi geldik David Hume'a.
O da empirizm akımını temsil etmiştir ve demiştir ki bir birinin ardından gelen her olayda nedensellik ilkesi vardır. Yani biz bir bilgi elde edeceksek, bu doğru bir bilgi olacaksa nedensellik ilkesiyle beraber ortaya çıkmış olmalı. Yani deney, gözleme dayalı olmalı. Şimdi geldik üçüncü akımım, kritisizm akımı. Gençler, kritisizm akımı eleştiricilik veya eleştirel olarak karşımıza çıkar. Tek bir temsilcisi var. O da Immanuel Kant. Kant diyecek ki rasyonalizm ve empirizm kendilerince bilgi ya akılla elde edilir ya da deneyle elde edilir diye ortaya çıktı. Yalnız bu doğru değil. Yani bilgilerimiz ne sadece deneyle ne de sadece akılla elde edilir. Eğer ben bir bilgi elde etmekten ve doğru bilgiden bahsediyorsam bilgim deneyimle başlar ancak tamamı ondan çıkmaz. Yani akılla işlenmesi gerekir. O zaman ben bir yerde kritisizm akımını görüyorsam rasyonalizm artı empirizm olduğunu bileceğim. Yani akıl ve deney bir arada olmalıdır diyecek. Şimdi geldik gençler on sekizinci yüzyıl felsefesinin temel problemlerinden ikincisine. Ahlakın kaynağı problemi. Şimdi burada bir tane önemli ismim var. O da Kant. Kant diyecek ki ödev ahlakı diye bir şeyden bahsedecek bize. Peki bu ödev ahlakı nedir? Kant'a göre bütün insanlar için geçerli bir ahlak yasası vardır. O da ödev ahlakıdır. O şöyle tanımlamış ödev ahlakını. Öyle davran ki davranışın aynı zamanda diğer insanlar için bir kural olsun. Bu kurala uymak bütün insanların ödevi olsun. Yani gençler, ben bir davranışta bulunacağım ve bu davranışı herhangi bir çıkar gözetmeksizin yapacağım. Yani bir yaşlı teyzem var, komşum var. Buna yardım edeceğim ben bu yaşlı teyzeme. Ve ben şunu düşünerek yapmayacağım bu davranışı. Ya işte acaba e, bana para verir mi? İşte poşetlerini taşısam bana harçlık verir mi? Veya yarın öbür gün bu da bana bir yerde bir iyilik yapar mı? Gibi bir çıkar ilişkisi gözetmeksizin o davranışı iyi olduğunu bildiğim için ben bilinçli bir birey olarak yaptığım bu davranışın iyi olduğunu, bir sorumluluk olduğunu bildiğim için yapıyorsam bu tam anlamıyla ödev ahlakı olacak. Eğer bu şekilde yapmıyorsam bu ödev ahlakına girmeyecek. Burası önemli. Şimdi devam ediyorum.
Gençler, devlet ve siyaset ilişkisi. Burada karşıma üç tane isim çıkacak. Biri Jean-Jacques Rousseau, diğeri Montesquieu, diğeri de John Locke. Şimdi gençler, Jean-Jacques Rousseau bize ne söyleyecek? Jean-Jacques Rousseau'dan bahsediyorsam toplum sözleşmesi benim için önemli. Neden önemli? Çünkü toplum sözleşmesinden bahsettiğimiz şey şu. Eğer diyor bir devlet kuracaksak bu devletin ortaya çıkmasında bir toplum sözleşmesi öncülük etmeli. Neden? Çünkü insanın kendini kurtarması ve özgür olabilmesi ancak bir toplumsal sözleşme yoluyla mümkün olur. İnsan ancak böyle oluşan bir toplum içinde özgür olabilir. Bu özgürlüğü doğal özgürlükten de üstün tutacak. İnsanın toplum sözleşmesiyle yitirdiği şey doğal özgürlüğüyle isteyip de elde edebilecekleri üzerindeki sınırsız bir haktır. Kazandığı şey ise toplumsal özgürlükle elindeki şeylerin sahipliğidir. Yani bir devlet kuracağım, toplumsal sözleşmeyle yapacağım bunu ve kurduğum bu devlet benim için en iyisi olacak. Yani en iyi yönetim şekli, en iyi devlet şekli toplumsal sözleşmeyle kurulmuş olacak. Geldim Montesquieu'ya. Montesquieu güçler ayrılığı diye bir şeyden bahsedecek gençler. Bu nedir güçler ayrılığı? Yasama, yürütme ve yargının birbirinden bağımsız olması. Ancak bu şekilde kurulan bir devletin ideal devlet olabileceğini bizlere söyleyecek. John Locke'a geldim. Hukukun güvencesi için insan haklarını kendi isteğiyle siyasi bir otoriteye yani devlete teslim etmelidir. John Locke diyecek ki hukuk güvencesi için, devletin güvenliği için, iyi bir devlet kurabilmemiz için insanların haklarını kendi istekleriyle siyasi bir otoriteye devretmeleri gerekmektedir. Şimdi geldik on sekizinci yüzyıl felsefesinde dil edebiyatı ile ilişkisi, yani dil ve edebiyatla ilişkisi. Gençler, on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıl felsefesinin dil ve edebiyatla olan ilişkisi en fazla Fransa'da ve Avrupa'da görülmüştür. Şimdi Fransa'da Voltaire, Montesquieu ve Jean-Jacques Rousseau gibi filozoflar önemli eserler vermişler. Dönemin en ünlü yayını olarak bilinen ansiklopedi Diderot ve D'Alembert tarafından yazılmıştır. Peki on sekizinci yüzyıl, on dokuzuncu yüzyıl felsefesinin hakim olduğu dönemde Bizler romantizm ve realizm akımının ön plana çıktığını bileceğiz. Peki romantizm akımı hangi filozof ve hangi düşünür tarafından ortaya çıkmış? Victor Hugo tarafından ortaya çıkmış. Realizm akımı ise Tolstoy ve Dostoyevski tarafından temsil edilmiş. Peki romantizm ve realizm. Realizm ne demek? Gerçekçilik demek gençler. Bunu da unutmayalım. Devam ediyorum. Bu dönemde adını duyurmuş bazı eserler var. Onlardan bahsedelim. Voltaire'in eseri, Goethe'nin eseri, Jean-Jacques Rousseau'nun, Tolstoy'un ve Dostoyevski'nin eserleri, Kromozom Kardeşler, Anna Karenina, Emily, Genç Voltaire'in Acıları. on birinci sınıflarım bu kitabı okuyorlardı. Onların sayesinde ben de okuyorum. Robinson Crusoe, Gulliver'in Gezileri ve Candide yine bu dönemde ortaya çıkmış eserler arasında. Şimdi romantizm için söyleyeceğim birkaç nokta daha var. Ondan sonra konumuz bitiyor. Romantizm aklın, mantığın ve sağduyunun yerini bireysel duygu ve hayal ve heyecan alır diyecek. Klasik tragedya ve komedyanın bütün bağlayıcı kuralları bırakılmış, bu iki tür dram üzerinde bütünleşmiştir. Duygulu ve coşkulu olan romantikler yapıtlarında kişiliklerini gizlemezler, anlattıkları olay karşısındaki tavırlarını açıkça ortaya koyarlar. Peki realizm desek, onun için genel özelliklerden bahsetsek, realizm akımının ortaya çıkmasında Auguste Comte'un pozitivist felsefesinin etkisi vardır. Gözlem ve belgelere büyük önem verilir. Çevre ve toplum insan gelişimindeki yerinden dolayı önemlidir. Sanat için sanat anlayışı savunulur. Psikolojik çözümlemelere çok fazla yer verilmiştir. Açık, anlaşılır bir dil kullanılır. Özellikle roman ve öykü alanında eserler verilmiştir. Gençler, on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıl felsefesi burada bitti. Sizlerden isteğim konuyu mutlaka kitabınızdan ve kitabınızdan tekrar etmeniz ve konuyla alakalı testleri çözmeniz.